Peki Perihan abla da çok izleniyordu, çok çok ilgi görüyordu. Hiç dendi mi biz bu dizinin süresini uzatalım? Yani o zaman da bu şekilde mi çalışılıyordu?
Hayır, 45 dakikaydı.
Uzatalım gibi bir düşünce
Hayır.
Hayır, 45 dakikaydı.
olmadı yani. Hı hı.
Yalnız dizinin süresi uzadı. Yani yayınlanma süresi uzadı. Çünkü ilk anlaşma 8 bölümdür.
Hı hı.
Hı.
Perihan ablanın.
Hı.
8 bölüm TRT 2'ye. 8 bölümden sonra gidip Kandemir Konduk'la beraber gittik. Şey dedi, Atalay Akçalı'ydı oranın müdürü. 13 bölüme tamamlıyorsunuz dedi. Aşağıya hiç belli etmeden indik. Böyle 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 indik.
Hı hı.
Altta arabaya giderken <laughs> otopark kapalı ya orası.
Ha.
Hey! <laughs> Diye birbirimize sarıldık orada. Ondan sonrasında Ankara bizim oluyor bu dizi dedi.
Hı hı.
Sonra 87 bölüm müdür? Öyle bir şeydir.
Öyle bir şey yok.
Hı hı. Bir de edebiyat uyarlamaları yapılıyor. Şimdi onlar da çok revaçta.
Evet.
Onları nasıl buluyorsunuz edebiyat uyarlamalarını?
Yani uyarlamanın biraz dışına çıkıyor tabii. Edebiyat eserlerini uzatma yapılıyor bence.
Uyarlama da uzat.
Uyarlamanın biraz dışına çıkılıyor. Biraz daha sağlıyor yani.
Hı hı.
Daha şey oluyor. Vallahi oluyor işte. Yani yapıyorlar, oluyor.
Hı hı. Peki siz hangi koşullar altında yeniden televizyona dönersiniz? Televizyonda iş yapar mısınız en başta?
Yaparım, yaparım. Yani sağlığım el verdiği sürece yaparım.
Hı hı.
Onun için de özellikle sağlığıma da dikkat ediyorum. Yani kilo almamaya dikkat ediyorum. Böyle çünkü benim yaşım biraz geçkin. Ferhan gibi değilim ben.
Estağfurullah.
Benim yaşımdakiler yuvarlak böyle. Ama dediğim gibi yani ikna olacağım, inanacağım ki o kokuyu aldığım zaman zaten ben gidip kapısında yatarım bu rolü oynayayım diye.
Hı hı.
Ha bir de birinci şartım, olmazsa olmaz şartım 90 dakika hayır, 45 dakika.
Hı hı.
İster kabul ederler, ister etmezler. Zaten esasında bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bütün hepimiz bu konuda anlaşsak,
Tabii, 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 tabii.
bu iş çözülecek olup bitecek.
Hı hı.
Ama yani işte galiba Oyuncular Sendikası o da yeni kuruluyormuş. İşte bir anlaşabilsek aramızda. Ya biz oyuncular, şu şu oyuncular 45 dakikadan fazla, hadi 50 olur, 47 olur bir şey değil de 90 dakika yapmayız diye. Yani birinci şartım 45 dakika. Ondan sonra ikinci şartım da benim onu özümsemem.
Hı hı. Peki nasıl bir rol canlandırırsınız? Mesela bize <laughs> hep Perihan Kutman da öyle, Şevket Altuğ da öyle.
Onu bilsem yazacağım. <laughs> Onu bilmiyorum.
Bize hep iyi insanlar olmayı öğreten rollerde izledik biz sizi ve hep söylediğiniz şeyler de aklımızın bir kenarında her zaman durdu ve durmaya da devam edecek. Biz de bunları paylaşmaya devam edeceğiz. Yine aynı öğütlerle mi gider?
Yani ona öğüt demeyelim.
Yoksa denemek ister misiniz başka rolleri de?
Öğüt demeyelim ona. Denenebilir. Niye denenemesin? Şimdi Erdal kötü adam oynuyor. Fena mı? O gayet güzel oynuyor çocuk. Yani ne oldu? Oyunculuğuna hiçbir halel gelmiyor. Çok da şey oluyor.
Tabii.
Kötü de oynanabilir. Her şey, hepsi oynanabilir. Ama yani dediğim gibi O kokuyu almak lazım. Bir kere ben fizik olarak, ben kendimden bahsediyorum. Fizik olarak ben tipik bir Türk erkeğiyim. Ortalama Türk erkekleri benden çok özdeşleşiyorlar. Bana kaç kişi Perihan abla zamanında neler söyledi? Ya şu kadını dedi bir dedi, yani dedi kardeşim ya dedi sen dedi ya biz mi müdahale edelim filan dedi. Bayağı özdeşleştiler benden. Kendilerine benzer bir adam görüyorlar işte. Yani bir kere öyle bir rol olması lazım. Bir de dediğim gibi süre meselesi var.
Siz Perihan Hanım yeniden, gerçi şimdi
Şimdi izleyici benden şeyi bekliyor hep. Anne, abla, şefkat, sev beni, güzel şeyler söyle.
güçlü bir kadın.
Ben de evet ileride onları kendi çocuklarıma söyleyebileyim, çevreme söyleyebileyim. Kötü bir şey yaptığım zaman şey diyor, ay ne olur öyle yapma olur mu? Yine seviyor ama kötü davranmamı istemiyor. Mesela Gırgıriyelerde inanılmaz canavar bir kadın oynuyordum.
Tabii tabii.
<laughs> Yine de seviyorlardı kızına yürü diye zengin adama yollayıp da kızını. Bir de daha ne kadar bu işi yapabilirimi bilmediğim için farklı bir şeyi denemek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Onun hiç böyle eksikliğini ya da hiç özlemini duyuyor musunuz? Veya
Hiç duymuyorum.
Hı hı.
Yine ayakları yere basan, başı dik,
Hı hı.
Yaşayan, yaşayan.
yaşayan, göz hizasındaki kadın olmak istiyorum yine.
Yaşayan, evet. Hı hı. Hı hı.
Yani iki karakter daha buralardan gitmeden iki karakter daha, gerçekten
<laughs> Allah gecinden versin.
Allah gecinden versin tabii ki.
iki karakter sahibi daha olmak istiyorum doğrusu.
Peki Gırgıriye dediniz. O Gırgıriyelerde de çok farklı bir atmosfer izliyoruz biz her zaman. Şimdi bile televizyonda olduğu zaman işte reyting sıralamasına bakıldığında en çok izlenen filmler arasında oluyor.
Evet.
Hababam Sınıfı aynı şekilde.
Evet.
O gırgıriyeler nasıl, biraz anlatır mısınız? Çünkü orada da öyle, az önce dediğim gibi Hababam Sınıfı'nda da öyle, böyle adeta rüya takımlar, rüya oyuncular toplanması.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani neler yaşanıyordu çok merak ediyorum ben.
Değil mi? Gırgıriyelerde bir keresinde Müjdat şey dedi. Şimdi bu Müjdat'a karşıyım ya, bayrama karşıyım, kızımla beraber olmasını istemiyorum.
Hı hı.
Zengin adamlarla beraber olsun, şarkılar <laughs> söylesin, ünlü olsun kızım istiyorum. Çekim sırasında bir araba, işte gazino sahibinin arabası geliyor, kızımla beni alacak. Ama kamera falan yok daha yani, hazırlık safhasında da ayıcı ya.
Hı hı.
<laughs> Bu da çıktı.
Aşağıya böyle yokuş aşağı <laughs> araba bekliyor. Gülşen'le ben bineceğim. Aşağıya gideceğiz. O arada Müjdat da bindi çünkü aşağıda biz arabayla gelirken onunla da karşılaşacağız ayıcıyla. Bu da arabaya binince Müjdat böyle yapmışım. Aa buraya bindi be. <laughs>
<laughs> Gayri ihtiyar.
Öyle yaptı. Peruş ben Müjdat. Yani bayram değilim şu anda, kamera yok. Ay buraya bindi.
<laughs> Daha
Evet.
bir de şey var, Şener Şen'le.
Bir sinema bir bölümde de o oynadı.
Hı hı.
Şener'le beraber oynadıktı.
Hı hı.
Kartal kedi vardı. Münir Özkul, Allah iyilikler versin. Benim yıllardır kavuşamadığım sevgilim yatakta, pardon ben doğum yapmışım.
Hı hı.
Bu da sarhoş içeriye girecek, kediyi çocuk bebek zannedecek falan gibi. Kartal şey dedi. Kedi içeriye gir, sağa bak. <laughs> Ay nasıl baksın? Şener diyor ki kedi bu, kedi bu, Kartal anlamaz, sağa solu bilmez bu diye. Bebek, bebek ağla. Dedim ki ben şimdikilersem ağlar bu, durup dururken ağlamaz bebek. Bebek diye de getirmişler, 5 yaşında bir çocuğu kundaklamışlar. Kucağıma sığmıyor çocuk tam buraya. Bir de yıllar önce neydi ya, unuttum dizinin ismi. Kızlar Yurdu'nu çekiyoruz, yine Kartal Tibet çekiyor.
Kızlar.
<laughs> Şey dedi, o kadar güzel bir resim var ki dedi. Sen böyle durağa doğru yürü, güvercinler arkadan, ben gelince uçuşuyormuş. Çok güzel bir resim. Hemen yemler alındı, kuş yemleri atılıyor. Kuşlar yiyor, pırır ben gelince uçuyor, pırır geliyor. Doydular, tamamen gittiler. <laughs> Dedim ki çok prova yaptık. Doydu tabii, bunları anlatamayız ki. Şimdi yeme, yer gibi yap sonra yersin. Bir de bu gemi patladıydı, siyah
Ha.
Hı.
siyah. Her yer mazot olduydu. Bütün martılar siyah boyandı tabii. Temiz martı yok mu diyor. <laughs> Nerede
Yine Kartal Tibet mi?
<laughs> Kartal. Temiz martı yok mu? <laughs> Siyah. Yıkama imkanımız yok ki deterjanla alıp da. Yok öyle bir şey.
Şener Şen'le sizin de özellikle hafızalardan silinmeyen Gölge oyununda bir birlikteliğiniz vardı.
Evet, evet.
Keşke yine sizi bir arada izleyebilsek.
Evet, Şener de işte demin Perran'ın da söylediğim Perran'da olan vasıflar Şener'de de vardır oyuncu olarak. Yani çok iyi bir takım oyuncusudur.
Hı hı.
Hiç şeyi yoktur. Yani böyle bireysel düşünmez. Hep karşı tarafı da düşünen bir oyuncudur.
Çok güzel bir filmdi, evet. Biraz zor oldu. Hırçın bir yönetmenimiz vardı çünkü ama çok lezzetle çalıştığım bir film oldu.
Hı hı. Peki tiyatro da var sizin hayatınızda. Tiyatronun yeri neydi ve yeniden tiyatro yapmak ister miydiniz? Olabilir mi böyle bir şey söz konusu?
Bilmiyorum yani, televizyonla öyle mutluyum ki ben.
Hı hı.
Onun için tiyatro pek düşünmüyorum. Ama öyle bir oyun gelir ki şeyi özlüyorum tabii. Yani oyun özlüyor muyum bilmiyorum ama selam özlüyorum doğrusu.
Hı hı.
Şey yapabilseler o çok hoşuma gidecek. Oynamadan
Çıkıp söyleme. <laughs>
<laughs> selam vereceğim. Çok orayı kıskanıyorum işte.
Sadece selam kısmına katılarak.
İş oraya geldiği zaman kıskanıyorum doğrusu. Var ya o bütünleşme, seyirciyle bütünleşme, takdiri alma çok güzel. O ses çok güzel bir ses. Çok güzel bir duygu. Geçen gün evde otururken eski tiyatro resimlerini ve tiyatro dergilerini, her oynadığım oyundakileri saklamışım.
Ha.
Onlara baktım. Ne kadar yürek koymuşuz o işlere.
Hı hı.
Tiyatroda oynarken ne kadar yüreğimizi koyarak oynamışız. Tolga Aşkıner'le iki kişilik bir oyun oynuyoruz, Maç diye. Ümit Tiyatrosu vardı Şişli'de, orada oynuyorduk.
Hı.
İşte dekor orada hazırlanıyor. Biliyorum burada sahneden buradan Tolga beni atıyor sahneye. Koşarak gidip şuradaki yatağa uzanıp ağlamam gerekiyor. Nikahtan kaçırmış beni. Eski kocam futbolcu. Karşı yakaya, yani bu yakaya turneye gidilirdi. Atlantik Sineması.
Hı. Hı.
Dekor kurulmuş. Ama Ümit Tiyatrosu'nun 7 misli büyüklüğünde. Beni Tolga, prova da yapmadık tabii. Tolga beni kapıdan bir attı. Ben orada 3 adımda yatağa <laughs> kapaklanıyordum. Allah! <laughs> Şöyle bir adım, dıkı dık dıkı dık dıkı dık koşmaya başladım ben. Koştum, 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 koştum. Kendimi yatağa attım. Bu sefer kendimi tutmama imkan yok.
Güldü.
O koşma nasıl sinirimi bozdu.
Gülmekten.
Nasıl <laughs> gülüyorum, ağlamam lazım ki sonrasında büyük kavga çıkması lazım. Oraya da çok gülmüştüm. Bir kere de şey yaptılar. <laughs> Müşterek Ev diye bir oyun vardı, onu oynuyoruz. Yine turneye gittiğimizde sahnenin arkasını kurmamışlar.
Hı hı.
Bu kapıdan gireceğim, antremi yapacağım. Şuh bir kadın oynuyorum.
Hı hı.
Öteki kapıdan çıktı.
Öyle bir pozla yürüyeceğim. Buradan çıkacağım. Akabinde ceketimi almış olarak buradan tekrar gireceğim.
Yok, giremiyorum. <laughs> Çünkü burayı hazırlamamışlar. Ben buradan öyle girdim. Bu kapıdan çıkar çıkmaz kapı kapandı ve ben sahnenin arkasında boşluğa düştüm. Aşağıda iskemleler var, sandıklar var. <laughs> Oraya düştüm.
Eyvah.
Sahne boş, çıkmam lazım. <laughs> O şuh buradan böyle en transparan görünen havalı.
Havalı havalı böyle.
Oradan girdim. Çoraplar kaçmış. Buralardan kan akıyor. Saçım başım bir yanda ama sahnenin boş kalmaması lazım. En topal orada geçerken de seksi olmaya çalışıyor. Ay pissin sen. Alman Harbi'nden çıkmış gibi oradan öyle öyle. Sen niye söylemiyorsunuz bana kurmadık biz onun arkasını diye.
İşte o dediğiniz belki de tiyatrocularla oynamak başka dediniz ya, o disiplin herhalde.
Başka türlü yani orada kalmam lazım benim.
Hı hı. Evet, bir şekilde.
Çıkamamam lazım. Bir keresinde de ne kadar güzeldir ki rahmetli Orhan Kemal'le beraber oynadık.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Çünkü İspinozları oynuyoruz Ulvi Uraz'la. Köprü yok ki. Zati Özgüler boyacıyı oynuyor. Zati Bey Üsküdar'da oturuyor. Aksaray Küçük Opera'ya gelemedi. Yok, çalışmıyor vapurlar. Lodos fırtınası. Ulvi Bey dedi ki Orhancığım sen yazdın bunu, çıkıp oynayacaksın.
Aklındadır da nasıl olsa.
Nasıl çıkarım dedi, yapmayın bana böyle bir şey, nasıl çıkarım dedi. Ondan sonra giydirdik tabii Orhan Bey'i.
Kostümü. Hı
Giyindi, çıktı. Belki birilerinde öyle bir resimler de vardır, hiç bilmiyorum var mıdır yok mudur ama
Ya evet.
hı.
çok güzel bir şey tabii Orhan Kemal'le aynı sahneyi paylaşmak.
Devam edeceğiz ama kısa bir ara verelim. Skala özel yayını Perran Kutman ve Şevket Altuğ'yla kısa bir aranın ardından devam edecek. Peki siz tiyatroya nasıl bakıyorsunuz şimdi? Döner misiniz? Sizin çok önemli aynı şekilde oyunlarınız var.
Yani
Godot'u beklerken, Hava Duruşması gibi.
evet yani zamanında çok yoğun yaptık biz tiyatroyu. Yani ben bir piyeste yine bir başrol oynadım ama yani oyun başlıyor, giriyorum, oyun bitiyor, çıkıyorum sahneden.
Hı hı.
Bir de antrakta çıkıyorum. Tiyatronun da durumu iyi değil, özel tiyatroydu. Bir önceki oyun batmış. Bu oyun çok tuttu, full gidiyor. Tiyatronun yöneticileri benden dediler ki sen cumartesi pazar 3-6-9 oynar mısın dediler. 3-6-9. Oynarım dedim. Ben inadına genç, çok gençtim ama o zaman. 3-6-9 oynadım. Ondan sonra da Kulüp 12'ye gidip sabaha kadar dans ettim.
Oh, oh, tabii.
Valla inadın yani çivi çivi söker diye. Yani işte 2 ay 3 ay turne yapardık Anadolu'da biz. Ama bu saatten sonra aynı şeyleri yapabilir miyim? Zannetmiyorum aynı şeyleri yapabileceğimi.